cam cümlelerden dolayı erkek terörü var maalesef yaygın bir şekilde bu e, belki yalnızca Türkiye'de değil yani birkaç ülkede böyle hemen hemen her yerde öyle e, maalesef 19 yaşındaki kız kardeşim muttukağı da başına böyle bir olay geldi e, hepsi kardeş e, bu kan e, bitene kadar erkek terörüne dur diyeceğiz ee, sokaklarda olacağız şiddetin e, bitmesi için e, tecavüzün tacizin bitmesi için öyle katillerin kendini gururla şerefle izzetle mahkemeye sunmayıp kendini daha da aciz bir durumda gösterip e, kendini müdafaa etme e, yoluna e, gittikleri için biz de kesinlikle kadına e, şiddete dur demek için sürekli sokaklarda olacağız ve bunu bir şekilde bitireceğiz. Biz kadınlar olarak güçlüyüz. Kadın demek toprak demek. Kadın demek tohum demek. Kadın her şey demek. Anne. Anne, ben o katilin annesine buradan sesleniyorum. Sen biliyorum o çocuğunu doğururken katil olması için doğurmadın. Bu, bunu ben biliyorum. Ama maalesef senin oğlun bir katil ve bunu da kabul edip lütfen cezasını çekmesine müsaade edin. Yani Allah hiçbirinin hiçbir katilin, hiçbir erkek şiddeti gösteren erkeklerin yanına zaten bırakmayacaktır. Bu böyle bilinsin ve sokaklarda olacağız. 9 Haziran'da bizim tekrar mahkememiz var. Tekrar yollarda, tekrar sokaklarda, tekrar mutluyu ve şiddete e, şiddete uğrayan bütün kanları savunmak için önünüzde bulunacağız. Konuşuyor ve aynısı tepki verebiliyor? Mutlu, arkadaşlara gidiyor değil mi? <laughs> <Zorba'da. gülüyor> Şu dünyayı, ah naili

şarkı söylemeye başlayacak. Başlayacağım tekrar. Suyum. <laughs> Keşke keşke bu dereceye gelseydi ben kalacağım. Ha gün gün onu o dereceye gelir inşallah. İnşallah. Yani bu <laughs> <korf> <laughs> Ben artık kadınlar şiddet ne dursun. Hakkı bulsun. Artık kadına şiddet dursun. Adalete adalete güveniyor. Oh the same. Awesome.